Hadi sıkıştırın bakalım. Kim takıyor? Hadi kim dikiyor gelsin bakalım. Hadi hadi bakalım.
İçinde yaşanılmaz gam içinde, dertli ağlar, dertli çalar dünya içinde. Dertli ağlar, dertli çalar dünya içinde. Hey gidi koca dünya gam yükümüz. Söyle söyle fani dünya dert yükümüzsün. Hey gidi koca dünya dert yükümüzsün.
Bunlar uçağımızı alabilirsiniz. Versene dedim. Kedi göstereyim mi?
Allah'ım da geziyor.
Yok ya, yok ya köpek aşısı.
Elinde sevin, elinde. Annem korkuyor, çok yeni doğmuş.
Serbest bırakırlar.
Hayır hayır, çok ellemeyi çok korkmuş, kalbi atıyor şu anda.
Ya bir dakika.
Gıcır gıcır kalbi atıyor.
Tamam o zaman toplanmayalım. O zaman.
Aynı buzu. Benim kediler olmasa bak şunlardan bir iki tane alacağım ha, şu gider bak eve yakışır.
Başkanım bayağı koruculuk yapar bunlar. Öyle. Yapmazlar, yanaştırmazlar kimseyi fazla.
Burada enfeksiyon kapmıyor bunlar, yoksa ayıralım ya.
O da burada. Müdürüm burası hani açık alan olduğu için açık alanda pek şey kapmazlar. Hani kapalı alanlarda şey yaparlar.
İki tane mi yavrusu?
İki tane yavrusu var.
Al, al bakayım gel. Gel gel gel. Bu neymiş bu? Bu suratsız, bu suratsız, pek suratsız bu.
Gel bakayım gel. Ya hayır hayır.
Tamam gel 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 tamam hadi bıraktım tamam. Bıraktım hadi bıraktım.
O sizle ilgilenecek başkanım. Derdi o yani. İlgiyi gördükten sonra.
Bıraktım bıraktım bıraktım. Oy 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 oy. Tamam tamam. Tamam hadi kızım. Tamam. Tamam. Tamam kızım. Bu da güzelmiş ya. He? Bunu yiyeyim mi ben bunu? Bunu yiyeyim mi ben? He? Bunu yiyelim mi bunu? He? Al bakayım al. Al. Tamam hadi bakalım. Oldu, hadi bakayım sen ne olsun? Tamam.
Program sonunda.
Zeynep, hangisiydi seninki? Bu mu?
İsmini bile koymuş başkanım.
Ne ismi? He?
Sarı Yıldız.
Sarı Yıldız. Oo, çok güzel isim olmuş ya. Sarı Yıldız. Yunus, ellerini...
Alya.
Bunlar büyüdükçe yiyeceğiz, tamam mı?
Öğretmen bu beni gerçekten sevdi. Arkadaşlar. Kamera.
Bugün yine Evcilköy'de hayırlı ve güzel bir faaliyet için güzel çocuklarımızla beraberiz. Güzel çocuklarımız bugün buraya geldiler ve burada birlikte bir ağaçlandırma çalışması yaptık. Daha önce de ifade ettiğim gibi bu Evcilköy gerçek manasıyla bir köy olacak. Sokak hayvanlarının, evcil hayvanların güzelce bakıldığı, beslendiği bir alan olacak ama aynı zamanda da halkımızın güzel vakit geçirdiği bir alan olacak, bir piknik alanı olacak. Adım adım bu hedefe doğru gidiyoruz. Zaman zaman öğrencilerimiz, zaman zaman böyle güzel evlatlarımız buraya gelip bizimle beraber ortak çalışmalar yapıyorlar. Bugün de dediğim gibi güzelce fidanlar diktik. İnşallah bu fidanlar da güzel çocuklarımız gibi büyüyecek, meyve verecek. Hep beraber gelip bu meyveleri de birlikte Yiyeceğiz. Ama her şeyden önce burada hayvanlarla, evcil hayvanlarla çocuklarımız arasında güzel bir ilişki kurmuş olacağız. Sokak hayvanlarıyla ilgili olarak, evcil hayvanlarla ilgili olarak toplumda bir takım ön yargıların iyice yaygınlaştığı bir dönemde biz bu çalışmayı özellikle önemsiyoruz. Biz bunlara merhametle davranmak zorundayız, vicdanla davranmak zorundayız, bunları sevmek zorundayız. Çünkü onlar bizim bakımımıza muhtaç, biz onlara muhtaç değiliz, onlar bize muhtaç ve Cenab-ı Hakk'ın bunlar bize emanetidir. Biz hep bu şuurda hareket etmemiz lazım. Hiç unutmamamız lazım, aklımızdan çıkarmamız lazım ki bunları da yaratan, bizi yaratan Allah'tır. Dolayısıyla vardır bunda bir hikmet deyip Allah'ın yarattığı canlılara en güzel şekilde merhametli davranmamız lazım, sahip çıkmamız lazım. İşte bizim Evcil Köy projesi içerisinde yapmak istediğimiz budur. Bugün bu çalışmamıza katkı sunan bütün güzel çocuklarımıza ve onların öğretmenlerine, idarecilerine, müdürlerine ben çokça teşekkür ediyorum. Kendilerinden Allah razı olsun. İnşallah yeni projelerde hep birlikte hareket ederiz. Şu anda mevcut alanımıza 45 dönüm daha alan ilave ettik. Yani mevcudun iki misli kadar bir alan daha ilave ettik. Bunun manası şu, burada evcil hayvanlar biraz daha rahat ortamda hareket edecekler. Onların hareket alanını genişletmiş olacağız. Oradaki çalışmalarımız da tamamlanmak üzere, birkaç günde tamamlanacak ve bu hayvanların bir kısmını o geniş alana taşımak suretiyle onların daha doğal bir ortamda yaşamalarını sağlayacağız. Tabii bu arada arkada gördüğümüz evcil hayvan hastanemizin inşaatı da bitmek üzere. Yanında da idari bina inşaatı bitmek üzere. O inşaatlarımız da tamamlandıktan sonra daha güzel burada hizmet vereceğiz ve bütün sokak hayvanlarına, bütün evcil hayvanlara burada hem bakım hizmeti verecek hem tedavi hizmeti vereceğiz ve çok geniş bir alanda rahatça, özgürce hayvanlar dolaşabilecekler. Biz bu işe toplumdaki bütün ön yargıların, bütün yasal düzenlemelerin dışında dediğim gibi merhametle yaklaşmamız gereken canlılar olarak bakıyoruz ve merhametle yaklaşmaya devam edeceğiz.